Bu kağıtta lanetli taşla ilgili bir şey yazıyor. Burada ipucular yazıyor ve bunları takip ederek belki yolu bulabilir ve burada kurtulma ihtimali %1 yazıyor. İlk ipucu karanlık yoldan gitmeyi dene. Nasıl oluyor bu şimdi?
Haydi bismillah. Ay! Aa, canavar. Ay canavar. Ay ay vallahi canavar. Ay. Aa, ay. Aa. Film yapıyoruz. Ay ay. Ay. Ah. Yüzünü devam.
Kapıyı örteyim de bir şey gelmesin. Burası ilk başladığımız oda. İkinci ipucu burada yeniden yazılmış. Doğru yolu bulmak için yine yaklaş. Acaba ne anlama geliyor? Evet, burayı görmüştüm. Buradan bahsediyor herhalde. Sanırım anahtar burayı açtı. Çünkü taktığım anda açıldı. Değişik bir odaya benziyor. Acaba burada bir not var mıdır? Çünkü her gittiğim yerde değişik notlar oluyor. Dur, dur. Burası gayet de rahat. Ben burada uyuyabilirim. Ne oluyor ya?
Ah. Başladığım yerdeyim. Oh.
Verdim.
Ha, Ali.
Ali ki? Aa, doğru Ali benim, evet.
Ali kim mi?
Pardon, bir anda ışınlanmanın mevzusu dönünce bir an kafam karıştı. Şey işte, ışınlanınca biraz başım döndü falan, ben de bilmiyorum ne oldu.
Tamam. Ali ne yapıyorsun?
Hiç, oyun oynuyorum işte. Işık çok eğlenceli.
İyi de bu sihirli değil miydi?
Bilmiyorum ama beni içine çekmiyor işte. Ben de oyun oynuyorum böyle. Işık saçıyor ya.
Emin misin Ali?
Dur dur. Haklısın aslında. Bu bir sihir. Ya!
Nereye geldim ben ya? Ali ne yapıyorsun?
Senin sayende süper gücüm hazır Defne.
Aa.
Evet. Şu an kapalı değil mi?
Evet.
Biraz daha birazcık uykuya dalacaksın.
Aa. Ali. Ne yapıyorsun? O zaman gel gidelim. İpucuların hepsini bulduk.
Tamam.
Bunun arkasında taş olmalıydı.
Hadi.
Aa. Devam edelim.
Ya!
Aa. Aa, Ali niye yapıyorsun? Devam edelim hadi.
Ne? Bir dakika. Seni buraya kilitledim. Artık çıkamazsın.
Of. Işınlandı gitti. Değişik bir şeyler oldu. Hepsi yoksa bu lanetli taş mı? Evet evet bu. O. Lanetli taş. Bu gerçek mi? Burada bir not var. Şunu koyayım. Burada geleceğe giden kapıyı bul yazıyor. Geleceğe giden kapı.
Yok, burası değil.
Başla.
Sanırım gene burası. Burada da saklı bir not olmalı. Ha, bu ne alaka? Burada. Değişik. Devam edelim o zaman. Burası canavar çıkan yol. Ama burada başka bir kapı yok gibi görünüyor. Çünkü orası kaçış yolu. O zaman mecbur burası olmalı. Hemen burada. Ali,
Aa, merhaba.
sen niye kaçıp gittin?
Ne yapsaydım Defne ya? Ben orada canavarı görünce yani korktum yani. Sen hiç mi korkmadın?
Ben de korktum ama ben tabii sen de kaçarsın diye bekledim orada. Niye gittin sen hemen?
Çünkü ben fırsatı bulunca kaçtım.
Ali, bakar mısın bir?
Evet.
Bu ne anlama geliyor biliyor musun?
Bu mu?
Evet.
Bilmiyorum. Acaba geleceğe gelen gerçekten ışınlanan yol mu?
Deneyelim.
Emin misin?
Eminim. Ah, Ali nerede? Sanırım farklı yerlere gittik.
Ah, Defne nerede? Yine farklı bir yerlere ışınlandık kesin.
Karşıda bir tane sandalye gibi oturak var. Ona oturayım bari. Işınlanmışım. Bu lanetli taş gerçekten lanetli. Kaçmalıyım. Devam edeyim.
Bir dakika dur Defne. Ya! Gel buraya bakalım.
Bu Ali'nin sesi. Ah.
Defne şu an Bunu anlamaman güzel ama ben Ali değilim. Seni öldüren cadıyım.
Kapı açılmıyor. Sanırım beni buraya kilitledi. Başlangıç odası ama aydınlık. Sanırım Ali'yi kaybettim ve Ali çoktan öldü ve gitti. Ben de yavaş yavaş uykuya dalacakmış gibi hissediyorum. Ah. Ne oluyor? Yine mi? Ali, bu sen misin?
Evet, geldim.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Gerçekten yalan derken? Yani ben ne zaman yalan söyledim Defne?
Ali, sen beni az önce bayılttın.
Hatırlıyorum. Cadı benim kıyafetlerimi çaldı ve kaçtı. Ama en sonunda ben onun haddini bildirdim.
Nasıl yaptın ya?
Onu anlatmak biraz zor.
Gelseydin ya yanıma çıplak. <laughs> Gelseydin yanıma, kurtarsaydın beni, 5 kez ışınladı neredeyse.
Ben seni görmedim.
Bayıldım. Yarım saat boyunca bayıldım, bu odada kilitli kaldım.
Ama şimdi birlikteyiz.
Ama halen kapı kilitli. Onu düşün yani.
Defne, ben az önce o kapıyı kırmadım mı?
Doğru. Çıkabiliriz. Ali, sanırım artık evimize ışınlandık.
Evet. Pardon da bu nasıl oldu?
Bilmiyorum ki. Ve sanırım Ali, biz az önce kendi evimize hapsolduk. Ayrıca burası da bizim evimiz. Ama bu nasıl oluyor? Kendi evimizin sahtesi. Burada bir uçak var. Aman neyse, ben çok yoruldum. Burada uyuyacağım ben ya.
Gerçekten ev ev. Hapishane hapishane.
Ah. Sahte ev, sahte ev.